Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin Yalı'da olan set çekimlerinden yeni video görüntüler geldi. Yalı Çapkını fanlarının çekmiş olduğu videoda Yalı'nın bahçesinde Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu görüntüleniyor. Yalı Çapkını setinden olan en son videoları sizler için videomda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.